Sevgili dostlarım, yaşımız ilerlese de hayatın tadını çıkarmak, sağlığımızı koruyup kendimizi iyi hissetmek elimizde. Şimdi sizlere cinsel sağlığımızı olumsuz etkileyen bazı alışkanlıklardan, bu alışkanlıkların zararlarından ve kurtulduğumuzda yaşamımıza katacağı güzelliklerden bahsedeceğim. Yıllar geçse bile bedenimizde, zihnimizde ve ruhumuzda büyük değişiklikler yaparak, bu değişimlerin cinsel sağlığımıza yansımalarını birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle sigaradan bahsedelim. Sigara içmek, damarları daraltarak kan dolaşımını olumsuz etkiliyor. Bu, özellikle cinsel organlara giden kan akışını zayıflatıyor. Yani, sigaraya veda ettiğimizde sadece genel sağlığımıza değil, cinsel sağlığımıza da büyük bir katkı yapıyoruz. Sigara bırakıldığında vücut kendini hızla toparlıyor. Kan dolaşımı düzeliyor, damarlarımız genişliyor, cildimiz bile daha canlı hale geliyor. Böylece cinsel sağlığımızın doğal olarak iyileştiğini görmek mümkün. Cinsel performansın güçlendiğini, daha fazla enerjiye sahip olduğumuzu ve kendimizi daha iyi hissettiğimizi fark edeceksiniz. Gelelim alkol tüketimine. Birçoğumuz, yıllarca sosyal ortamlarda ya da stresle baş etmek için alkole başvurabiliyoruz. Ancak alkol, sinir sistemini baskılayarak cinsel isteği, uyarılmayı ve tatmin duygusunu azaltabiliyor. Alkolü azalttığımızda, vücudumuz kendini yeniden toparlamaya başlıyor. İlk başlarda zor gelebilir. Ancak zamanla alkole duyduğumuz ihtiyacın azaldığını fark edeceğiz. Üstelik, azalan alkol tüketimi, enerjimizi artırarak cinsel hayatta daha tatmin edici bir deneyim sunuyor. Duyularımızı daha canlı hissederek, bedenimize olan güvenimizi yeniden kazanıyoruz. Beslenme düzenimiz de cinsel sağlığımızı doğrudan etkiliyor. Sağlıksız, yüksek yağlı ve işlenmiş gıdalar, vücudumuzda gereksiz kilo artışına, kalp rahatsızlıklarına yol açabiliyor. Kalbimiz düzgün çalışmadığında, cinsel sağlığımız da olumsuz etkileniyor. Sağlıklı beslenmeye başladığımızda, yani taze sebze meyveler, tam tahıllar ve proteinler ağırlıklı bir diyete geçtiğimizde, farkı kısa sürede göreceğiz. Vücudumuz hafifliyor, enerji seviyemiz yükseliyor ve cinsel performansımız artıyor. Cinsel yaşantımızdaki değişim, bedenimize saygı duyduğumuzu ve ona iyi baktığımızı hissettikçe kendiliğinden oluşuyor. Bir de hareketsizlik var ki yaş aldıkça kendimize dikkat etmezsek çok kolay kapılabileceğimiz bir durum. Ancak hareketsizlik, vücudumuzu ve özellikle kaslarımızı zayıflatıyor, dolaşımı yavaşlatıyor. Haftada birkaç gün yapacağımız düzenli yürüyüşler, hafif egzersizler bile bu durumu değiştirebilir. Vücudumuzun kendine gelmesi, kaslarımızın güçlenmesi ve kan dolaşımının hızlanması, cinsel sağlığımıza doğrudan olumlu etki yapıyor.
Kendinizi daha enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Bu enerjiyle birlikte cinsel hayatımızda canlılık kazanıyor. Hem zihinsel hem de bedensel olarak yenilendiğimizi hissettiğimizde, cinsel sağlığımızdaki gelişme kaçınılmaz hale geliyor. Stres ve anksiyete de cinsel sağlığımızı olumsuz etkileyen faktörlerden biri. Hayatın getirdiği zorluklar, endişeler ve sürekli bir şeyleri yetiştirme telaşı içinde kendimizi kaybedebiliyoruz. Ancak stresle başa çıkmayı öğrendiğimizde, cinsel yaşamımızda da çok ciddi bir rahatlama hissediyoruz. Meditasyon, nefes egzersizleri ya da sadece doğada vakit geçirmek, zihnimizi temizleyerek bizi yeniden dengeliyor. Stres düzeyimiz azaldıkça, cinsel yaşantımızda da büyük bir iyileşme olduğunu fark ediyoruz. Daha sakin, huzurlu ve rahat bir zihin, cinsel sağlığımızı da doğal olarak olumlu etkiliyor. Uyku eksikliği de büyük bir sorun. Vücudumuzun kendini onarması için uykuya ihtiyacı var. Kaliteli bir uyku, hormon dengemizi koruyarak cinsel sağlığımızı güçlendiriyor. Uyku düzenimizi oturttuğumuzda, sabahları daha enerjik uyanıyor, kendimizi daha dinç hissediyoruz. Uyandığımızda bedenimizdeki o yorgunluk gitmiş, yerine taze bir enerji gelmiş oluyor. Bu da cinsel sağlığımıza yansıyarak daha tatmin edici bir deneyim yaşamamıza olanak tanıyor. Birçoğumuz kafeine de düşkün olabiliyoruz. Kahve ve çayın aşırı tüketimi, sinir sistemimizi fazla uyararak strese sebep olabiliyor. Fazla kafein tüketimi, vücudumuzdaki doğal dengeyi bozarak cinsel yaşantımızı da etkiliyor. Kahve tüketimini azalttığımızda, vücudumuzdaki sakinlik geri dönüyor ve sinir sistemimiz yeniden dengeleniyor. Böylece, cinsel sağlığımıza da olumlu katkı sağlıyoruz. Pornografi bağımlılığı ise cinsel sağlığımız üzerinde beklenmedik bir etkiye sahip olabilir. Gerçek hayattaki cinselliğe olan ilgiyi azaltabilir, beklentilerimizi değiştirebilir. Bu bağımlılıktan kurtulmak, cinsel yaşantımızı yeniden gerçek dünyaya yönlendiriyor ve ilişkilerde daha tatmin edici bir deneyim yaşamamızı sağlıyor. Gerçek insanlarla kurduğumuz bağlar, duygusal derinliğimizi artırarak cinsel tatmini yükseltiyor. Aşırı mastürbasyon da dengeyi bozan bir alışkanlık olabilir. Dengeli bir yaklaşımla bu durumu kontrol altına aldığımızda, cinsel enerjimizi daha verimli bir şekilde kullanabiliyoruz. Cinsel sağlığımızdaki iyileşme, yaşam enerjimizi daha etkin bir şekilde yönlendirdiğimizi hissettikçe doğal olarak gelişiyor.
Son olarak, su tüketimini artırmanın da cinsel sağlığımıza önemli bir katkı yaptığını belirtmek isterim. Yeterince su içtiğimizde, vücudumuzun her organı daha verimli çalışıyor. Bu, cinsel organlarımız için de geçerli. Su tüketimini artırdığımızda, enerji seviyemizin yükseldiğini, cildimizin daha parlak hale geldiğini ve genel olarak kendimizi daha iyi hissettiğimizi görebiliriz. Bu küçük adımları hayatımıza entegre ettiğimizde, cinsel sağlığımızdaki değişimleri fark etmek sadece bir zaman meselesi. Unutmayın, yaşınız ne olursa olsun, kendinize baktığınız sürece bedeniniz size çok daha fazlasını geri verecektir. Kendimize olan sevgimizi, bedenimize özen göstererek ifade ettiğimizde, hayatın her alanında olduğu gibi cinsel sağlığımızda da olumlu sonuçlar elde edebiliriz. Kendinize iyi bakın, çünkü siz buna değersiniz.